Bu biralar da ne kadar küçükmüş abi. Zırt diye bitiyor ya. Buna iki fırt çekiyorsun bitiyor ya. Ya sen abi niye aldırdın bana bunları ya? yirmi beş santilitre bu ne ya?
Dur, güzel bir hatun yüzüyor ya.
Ha? Hatun mu?
Güzel bir hatun yüzüyor.
Vallahi.
Vallahi ya.
Ana nerede lan? Ben de gideyim.
Tek parçayla, mayoyla kırk yaşlarında bir hatun bu havada ee, sıcaklık kaç dereceydi?
yirmi, yirmi derece.
yirmi miydi?
on dokuz yirmi üç arası.
yirmi derece falan. Ama yaz ya. Temmuz'un onu. Tabii yaz olunca denize girecek kadıncağız. Ne yapsın yani?
Soyunuyorum abi.
Başka, başka imkanı var mı ya?
Soyunuyorum abi.
Hadi Ali Baba sen de soyun, sen de gir.
Soyunuyorum abi.
Evet abi. Çıkar çoraplarını, ayaklarını olsun sok. Bradun'da denize girdim de Temmuz'un on birinde. Bu çocuklar da biraz evvel girdiler. beş dakika hemen çıktılar.
Yeter abi. İstinaf gari.
Hemen çıktılar. Ancak o kadar zaten fazla dayanılmaz bu havada, bu denize. Bradun'da. Bradun dediğimiz Londra'nın karşısı. Yüreği olan gelsin, burada denize girsin.
Ayrılık hesapta yoktu. Böyle bir ayrılık
O kadıncağız da çıkmış gitmiş.
hesapta yoktu.
Göremiyorum artık. E işte bu kadar bu işler burada.
Ben...
Bütün plaj işte.
Abi çocuğa bak, çocuk çıplacık koşuyor ya çocuklar.
Kaç kişi sayarsın?
Biz burada sekiz tane şeyle üşüyoruz ya.
on kişi, on beş kişi, yirmi kişi.
Utan utan sekiz tane şeyle üşüyorsun.
Evet, doğru söylüyorsun vallahi ya, vallahi. Ah garipler ne yapsınlar? Antalya onlar için ne büyük piyangodur. O madam tekrar denize girmiş.
<laughs> Bebelere bak, bebelere bak.
Aman bebelere bakın ya Rabbim, şu bebelere bakın. Aman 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 aman, Bradun'un bebeleri. Aman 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 aman. Aman tatlı çocuk, merhaba. Aman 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 aman. Garipler, Bradun'un garipleri ya.
Ne garibi be.
Nerede, nerede bizim memleketimiz, nerede buraları ya?
<laughs> Bizden zengin olsa.
Garip demem de ben bunlara ne derim ya? Ah ah.
Bunlar kesin bizden. Bizim o taraftan herhalde ikiyle giden.